Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seriye daha sizle birlikte başlıyoruz. State of Decay iki Jungle Edition olması lazım. Güzel bir oyun. Zaten düşündüğüm bir oyundu. Normalde birinden başlayacaktım ama ikincisi denk gelince ondan başlayalım dedim. Bayağı güzel oyunlarım var. Ee, başlayacak serilerimiz var. No Man's Sky, e, MudRunner, sonra başka Dead by Daylight'tır filan. Onlar tabii hikayeli oyunlar değil. Bunlar normal eğlencemiz, küçücük oyunlar. No Man's Sky tabii hikaye var. Hikaye tabanlı. Şimdi oyunumuzu biraz ilerlettim. Çok az bir şey. Zaten oyunun ilk başını herkes bilir. Şöyle bir göreve gidelim. Akşam akşam normalde gidilmez ama İnşallah takılmalar falan olmuyordur. La la la.
I hope this aggressive plan doesn't get us into trouble.
You're not wrong, but we have to be realistic about how things are.
I see a few army Zeds around. Seems like not all the soldiers made it out of here.
Türkçe yamayı kuramadım. Boktan bir Game Pass şey olduğu için
I don't think bullets will get through their helmets. Better use a blade or, or a club instead.
bir şey yapamadım yani. Game Pass'ten dolayı şey yapamıyorum, kuramıyorum.
Roger that.
Çok saçma bir şekilde Game Pass kurdurmuyor. Dosya izin verdirmiyor yani. Kısacası.
Damn it.
Ses çıkardık bilerek.
Zombies definitely heard that.
Çıkarma çıkarma. Ben silah var.
Less talk, more fight. Claiming some territory sends a message that we mean business.
Ne follow'unu ya. He, tertemiz yap diyorsun.
Better than nothing.
Yabacuk ablu. Bu arada kasma donma yaşanıyor gibi.
Lava düşürdü. Bunlar ne bilmiyorum. Yani ayarları var mı yok mu? Heh, high'mış. Şunları bazılarını medium'a çeksek. Mesela şunlar medium olsun. Aa, hepsi medium indi. İyi olsun, tamam. High değil. Neyse tamam hadi. Takılma yapmasın onun için dedim.
Let me know if you want some help clearing that military site, okay?
Hmm, temizlemek lazım. Şimdi şurada bir tane var.
Understood. I'm on it. The military site is now clear.
Hop, uf, silaha bak.
The next step is setting up an outpost there, so people know it's our territory.
Silaha bak. Dur, ben o silahı değiştireceğim.
I gotta drop this off soon.
Scar. Aman.
I've gotta slow down.
Şurada bir şey gördüydüm ya. Heh, şu. Zıpla bakayım lan şuna. Lan oğlum nereden çıkıyor? Bir çıkış vardır ha burada. Hı? Bu kadar hızlı araştırsak da bir şey olmaz.
Oh well, moving on.
Bir şey çıkmadı.
There you are.
İyi bir şey çıktı.
I'm already full up.
Ama yok değil mi şimdi?
Claiming some territory sends a message that we mean business.
After you.
Karakteri değiştirdim.
Something on your mind?
Where's the boss?
Eski karakterime geçeyim. O zaman burayı alalım. Mermi verecekmiş. yüz elli. Confirm.
The outpost is ready.
Aldık. Okey.
Okay, nice. That'll give us a steady supply of ammo. I expect that'll come in handy as we continue to secure this town.
Sonra o zaman bunun mermisi... Oo, bunun mermisi yok mu? Evet, şunu kullan. Şunu at. First kitmiş at. Evet, şunu da at.
Yep, that's heavy enough.
Ne yapıyorsun oğlum?
Huh?
I got your back.
Şunu da üzerine boşalt.
What do you need?
Tabancasını da bıraktı şimdi.
Where's the boss?
Şimdi ikinci göreve gidelim. Oh, flash. Flash bombası. İkinci görevimize gidelim biz.
There's nothing left here.
Hadi lan keleş. Keleş çıkalım. Evet, keleş ne kullanıyor? Vallahi ben anlamadım bu türü ama. yedi altmış iki, yedi altmış iki. Bu ne kullanıyor? yedi altmış iki kullanıyor.
Okay, this might be too heavy.
yedi altmış iki kullanıyorsa iyi. Tamam. Bir tane alsak mı? Yok. Tamam. Gidelim ya. Yani şeyli. Güzel güzel. Hadi gidelim. Öbür göreve gidelim. İlk bölümümüz de böyle olsun. Hızlı başlangıç. Severiz. Ne? Oraya? Aslında şuraları lootlayabiliriz ya. He, şu dur, difficulty zaten ayarlı. Elleme onu. Eve dönelim bir. Bak şimdi kornaya bak. Selam. Ey, ey abi. Biraz ağır çekelim de. Ne oldu?
Way too noisy.
Fuel Collection. Fuel Collection. Ne alaka? Nasıl alıyorduk ki biz o fuel muel olaylarını? Şu muydu? Böyle mi? Aa, anlamadım ama.
Ya hiçbir fikrim yok.
That was too loud.
Ne lazım oldu ya hiç. Diyeceğim üstte bir şey var. Yok. Qualification mellection yok. Hı. Onu repair etmek lazım ya. Hadi gidelim. Arkadaki kız mı? Ben anlamadım ama neyse. Boy. Hı. Şuna bir repair çaksak iyi olacak. Hı, heavy mevi bir şeyler.
Way too noisy.
Kapıyı kapatmayı unutmayalım. Yani bir sürü şey var da yapacak şeyimiz yok yani. Onun için göreve dayanıklı oynamak daha mantıklı aslında. Altına malzeme istiyor mesela. Uyuması lazım. Açtım.
Hello there.
You okay handling this for now?
Sen çıktı. Uyusun abi.
Glad to see you're still in one piece.
Take over for me, okay?
Z, C, sen bir uyusan diyor biz, biz. Uyu uyu. Aa, yeni bir tane şey. Hmm, sen de değiştirebiliyorsun. Sen o zaman şöyle de sana olmaz da. Düzgün bir şey bakayım ama. Böyle çok tipsiz la bu. Mudi mudi hiçbir şey mi yok ha? Aha. Dur, bir şey bulduk. Tipsiz oluyordur. Bu iyidir ha. Başka var mı? Yok, tamam. Allah belanı versin. Hı, uyu sen, uyu uyu. Nasıl uyuyacağız? Burada bir sürü var.
I am so looking forward to knocking down some zombies.
Stamina Codex olsun. Powerhouse. X-Space falan. Benim uyuma lazımmış.
So nice to see you.
Ee, sana neyse.
You okay handling this for now?
Sende ne var? Sende de bir bok yok mübarek ama. Dur ben onun üzerini ben bir boşaltayım.
Hey, stranger.
Johnson. Gelsene senin üzerini bir boşaltalım da.
How about you take care of things for a bit?
Hı. Sen git uyu ama.
We need allies. The skills and resources they offer are vital to our survival.
Kalk lan oradan. Kalk. Yavşak seni. O yatacak. Kalk. Dibine. Hemen de gitmiş yatıyor. Hadi o zaman sen beni folla la.
Yeah?
Aa, burada bir kişi.
Yeah?
Ha, yattı.
Yeah? So nice to see you. So nice to see you.
Sen sabahtan beri yatıyorsun. Kalk lan.
We need allies. The skills and resources they offer are vital to our survival.
Tamam, follow Şimdi kanki ya. Şunu at. Tümüne geliyoruz. Keleşi alıyoruz. Mermisini alıyoruz. Tamam. Bir de güzel bir şey alıyoruz. Mesela şunun gibi. Tamamdır. Başka da bir şey, şu yemekten al. Bir tane, tamam. Keleş meleş. Hadi gidelim. Video kaçıncı dakikasındayız?
Oops, that was loud.
Bakalım. on altıncı dakikasındayız. O zaman bu bölümün burada sonuna gelelim. Öbür bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Ben repairlarım bu aracı falan. Beğenip abone olursanız, yani beğenilere göre daha doğrusu videoyu ilerleteceğim. İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir oyun. Yani sevilen bir oyun diyelim. Benim de hoşuma giden bir oyun. Beğenirseniz niye gelmesin devamı? Bence beğenin derim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.